Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün yine yollardayım. İzmir'de bir tane Volta RS5 buldum arkadaşlar. Scooter buldum. Şimdi İzmir'e scooter'ı almaya gidiyorum. Ama bugün otobüste değilim. Bugün sevgili eşim kaptanlık yapıyor arkadaşlar. O da İzmir'e gidiyordu. Annesinin yanına Buca'ya gidecek. Ben de Bornova'da ineceğim arkadaşlar. Böylece şimdi abiyle de görüştük. İnşallah bir aksilik çıkmazsa Bornova'da buluşup motorumuzu alıp geleceğiz. İnşallah işimiz rast gider diyorum. İnşallah bir aksilik çıkmaz diyorum. Şimdiden iyi seyirler. Şu an Belkahve'deyiz. Burası Atatürk'ün Yunanları denize dökmeden önce geldiği, yani buradan geçerken geldiği, mola verdiği bir yer arkadaşlar. Hatta şimdi hemen orayı da göstereceğim. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bilmeyenler için göstereyim. Şimdi şurası bakalım. Burada Atatürk'ün heykeli var. Görüyor musunuz? Buradan İzmir'e bakmış yukarıdan. Ondan sonra gelmiş Yunanları denize dökmüş arkadaşlar. Evet, Bornova'ya geldik şu an dostlar. <clears throat> Ben şimdi az sonra ineceğim. Metronun orada ineceğim. Sevgili kaptan pilotum devam edecek. Şu an Bornova arkadaşlar. Burası Ege Üniversitesi. Az ileride Bornova metro var. Ben oralarda bir yerde inerim. Abiyle görüştük zaten. Abim diyeyim, arkadaş mı diyeyim artık bilmiyorum. Geldiği zaman göreceğiz. O da beni buradan alacak. Direkt noter yakın zaten. Notere gideriz. Eğer bir aksilik çıkmazsa inşallah satışımızı yaparız. Oradan da ben yavaş yavaş dönerim. Dur. Var var biliyorum. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Hadi hanımı da gönderdik. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Kaskım burada, çantam burada, ceketim burada. Evet. <clears throat> Eşim annesine gidiyor. Buca'ya gidiyor. Ben de şurada kahvaltı yapayım arkadaşlar. Devamlı kahvaltı yaptığım yer var. Orada bir kahvaltımı yapayım. Çünkü kahvaltı yapmadan çıktık. Burası da Bornova metro.
Evet, Bornova metro istasyonunun oradayız. Hemen arkada küçük park var. Bir martı burada sakatlanmış. Evet. Göründü gözüme, burada yiyeceğim kahvaltıyı. Evet sevgili dostlar, değişik bir vakayla daha karşı karşıyayız. Şimdi geldim. Arkadaşla buluştuk. Şu an Bornova'dayım arkadaşlar. Metronun oradaydım. Şimdi şu an Küçük Park'a geldim. Şimdi arkadaşla buluştuk. Arkadaşla biz pazarlık etmiştik, anlaşmıştık, konuşmuştuk. Fakat sevgili kardeşimiz sözünü unuttu herhalde. Şimdi kim olduğunu bilmediğiniz için ve adını soyadını bilmediğiniz için rahat rahat anlatabilirim. Adamla pazarlık yaptık abi. Geldi buraya. Gelince 500 lira fazla para istedi ve üstüne üstelik bana bir tane kask, kilit ve arka çanta verecekti. O da dedi benden hediye olsun dedi. Eyvallah dedim. Çıktım geldim arkadaşlar. Buna rağmen benden 500 lira fazla para istedi ve üstüne üstelik geldiğinde çanta, kilit ve kask yoktu arkadaşlar. Dedim abi niye böyle bir şey oldu? Ya işte şöyleydi böyleydi ıh mıh falan filan, neyse uzatmayayım. Şimdi iş arkadaşlar para boyutunu geçti. Ben yani parasında değilim artık. İşin para boyutunu geçtim. Ticari ahlak boyutuna geçtim. Abi dedim bak şu an dedim senin yaptığın etik değil. Ben dedim hani işimi gücümü bıraktım geldim. Sen dedim bana verdiğin sözleri tutmuyorsun dedim. En azından dedim bir indirim yap. Şöyledir böyledir. Adam yok Nuh dedi, peygamber demedi. Ben de dedim ki tamam abi almıyorum o zaman dedim. Ve çıktım geldim arkadaşlar. Şu an Bornova Küçük Park'tayım. Şimdi başka bir motor buldum. Hem ondan daha düşük kilometreli, yani sıfır daha 40 kilometrede, hem de rengi kırmızı daha güzel bir motor buldum. Şimdi arkadaşla konuştum. Çağırdı, gel abi bak dedi. Şimdi oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Hani bir önceki videoda Bornova Point'e gitmiştim ya, şey almaya giderken, Tekirdağ'a giderken Bornova Point'in oradaymış iş yeri. Şimdi oraya doğru gideceğim. Bakalım hayırlısı diyelim, İnşallah olur. Durumlar böyle. Gelmişken şöyle size Bornova Küçük Park'ın olduğu yerleri göstereyim arkadaşlar. Şuralarda komple kafeler var. Her taraf kafe burada. Şimdi buradan dolmuşa bineceğim, garaj dolmuşuna. Oradan doğru garajın oraya gideceğim. Her işte bir hayır vardır derler ya. Yani artık dediğim gibi iş para boyutunu geçti. Dedim ki arkadaş bak ben parasında değilim işin. Hani motor güzel olsun, sıkıntı yok. Hani şey olsun, sen iyi bir insan ol. Sözünde dur, ben 2000 lira fazla vereyim. O hiç önemli değil. Ama yani yaptığı ticari ahlaka sığmıyor arkadaşlar. Ben de yani gönlüm razı gelmedi. Dedim almayacağım abicim dedim. Kusura bakma dedim. Çıktım geldim arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Şimdi gidiyorum diğer motora bakmaya. Hadi hayırlısı diyelim.
Evet dostlar, şimdi buradan şu karşıdaki yola geçeceğim. Oradan garaj dolmuşları geliyor. Garaj dolmuşlarına bineceğim. Garajın oraya gideceğim arkadaşlar. Hadi inşallah işimiz rast gider. İnşallah olur. Bazen insanın iç güdüsel seslerini dinlemesi gerekiyor. Evet. Evet dostlar, şu an garajın oradayım. Evet, Point Alışveriş Merkezi de burada. Şimdi abinin yeri buralarda bir yerdeymiş. Bir atsın konum atayım dedi. At dedim. Konum atıyor şu an. Bir bakalım neredeymiş. Ona göre gidelim bir görelim. Hayırlısı. <clears throat> Arkadaşlar inanılmaz bir sıcak var. Gerçekten şu an çok fena. Arkadaş konum attı. Konuma taksiyle gideyim dedim. Taksiye bindim. Adam konuma baktı. Abi dedi, ben seni dedi boşuna götürmeyeyim. Hemen arka sokakta kestirme yol var dedi. Oradan dedi 5 dakikada gidersin dedi. İyi abi dedim, sağ ol dedim. Şu an yayan olarak konuma doğru gidiyorum ama aşırı sıcak. Yani böyle bir sıcak yok arkadaşlar. Bir de şöyle elimde kask, ceket, çanta olunca teri görüyor musunuz bilmiyorum şu an. Fena yani, çok fena. Neyse, devam. Evet dostlar, ben yine otogara gidiyorum. O gittiğim motor da olmadı ama neden olmadı? Bu sefer hata bende. Gerçekten bende. Motor 50 cc'ymiş. Ben de okumadım onu tam olarak. Gittim. Ben 125 cc diye gittim. Motor 50 cc çıktı. Yani adam yazmış. Adam haklı yani. Burada suç bende. Tam dikkatli bakmamışım. 50 cc olduğunu gördüm. Ya dedim kusura bakma, hata bende. O yüzden şimdi çıktım, döndüm, tekrar garaja geliyorum. Garajdan da başka bir yere gideceğim. Bakalım bir arkadaştan telefon numarası istedim. Eğer telefon gelirse onu arayacağım. Bir tane daha motor var, ona bakacağım arkadaşlar. Hava inanılmaz derecede sıcak. Şu an mahvolmuş vaziyetteyim. Evet, garaja geldik. Bir yerde bir 5 dakika oturacağım, dinleneceğim arkadaşlar. Fena fena. <clears throat> Evet sevgili dostlar. Şimdi Manisa'daki arkadaştan telefon numarası istedim. Ondan telefon numarası geldi. Arkadaşla görüştüm. Motor 1000-1500 kilometre civarında falanmış. Sıfır ayarında abi, hatasız dedi. İş çizik dahi yok dedi. Tamam o zaman dedim. Şimdi Şurada bir soğuk bir şeyler içiyorum arkadaşlar. Çok terledim. Aşırı sıcak var. Şimdi Manisa dolmuşuna bineceğim. Otobüsüne. Direkt buradan Manisa'ya gideceğim. Manisa'da arkadaşla buluşacağız. Oradan ben motoru kontrol edeceğim. Eğer istediğim gibi çıkarsa direkt noterden satışımızı yapacağız. Ben oradan motora binip döneceğim arkadaşlar. Şimdilik durum bundan ibaret. Ben şimdi Manisa otobüsünün olduğu yere doğru gidiyorum. Şimdi Manisa otobüsüne bindim. Garajdan çıkıyoruz arkadaşlar. Manisa'ya doğru gidiyoruz. Evet. Evet dostlar, Manisa'ya geldim. Hemen gösteriyorum. Şurası otogar. Manisa otogar. Şimdi arkadaşla buluştuk. Onu da göstereyim size. Şöyle göstereyim. Kendisi gösterme abi dedi. Göstereyim oğlum. Göstermeyeyim mi? Tamam bak, göstermiyorum. Motorumuz burada arkadaşlar. Daha etiketleri üstünde. Şöyle göstereyim. 125 cc Apec. Şimdi anlaştık. Notere doğru gidiyoruz dostlar. Evet dostlar, notere geldik. Manisa 3. noterdeyiz. Şimdi ruhsat almaya gitti. Ruhsatı unutmuş. Hemen satışımızı yapacağız Allah nasip ederse buradan. Ondan sonra da devam. Evet arkadaşlar, noterden çıktık. Satışımızı yaptık. Hayırlısıyla motor artık bizim. Şimdi Caner kardeş işe gidecekmiş buradan. Ben şimdi soruyorum ne yapıyorsun diyorum. Çalışıyorum abi diyor. Ondan sonra neredesin diyorum. Boştayım diyor. Ben de diyorum ki nasıl boştayken nasıl çalışıyorsun diyorum. Meğersem boş fabrikasındaymış arkadaşlar. Böyle bir anlaşmazlık oldu aramızda. Sonra işi çözdük. Evet, motorumuz burada. Ben artık giyinip yavaş yavaş yola çıkıyorum. Evet dostlar, ben giyindim, hazırlandım. Yola çıkmaya hazırım. Şimdi Caner kardeşimle de vedalaştık burada. Ben şimdi yola çıkıyorum yavaş yavaş. Mecburen giyinmek zorundayım arkadaşlar. Siz de kıyafetinizi, ekipmanınızı eksik etmeyin. Evet, motor bu. Bitirdik. Kazasız belasız çok şükür geldik arkadaşlar. Gayet güzel, görmüş olduğunuz gibi daha etiketleri üstünde bakın. Tertemiz, problemsiz, çiziksiz, şahane bir motor. Yolda da çok rahat geldim. Şuraya bakar mısınız ya? Lastikler bile gıcır gıcır yani. Pırıl pırıl şahane bir motor arkadaşlar.
Etiketleri üstünde. Evet. Hayırlı olsun bize. Evet sevgili dostlar. Ben size hemen durumu kısaca özetleyeyim. Sabah bildiğiniz gibi hanımla beraber çıktık. Doğru arkadaşla buluşmaya, dedik ki Bornova'da buluşalım. Tamam dedi, Bornova'da buluştuk. Fakat pazarlık olmadı arkadaşlar. Yani ben şöyle söyleyeyim, hani artık iş para boyutunu geçti. Yani şimdi bana söz verilen şey var. Örnek veriyorum, dedi ki sana dedi işte çanta, kask, bir de kilit hediye dedi. Onları dedi vereceğim dedi. Zaten ilk başta anlaştığımızda bir rakam söyledi. Ondan sonra o rakamı 500 lira yükseltti. Sonra da motor geldiğinde hadi ona da tamam dedik. Hani 500 lira yükseltti, ona da tamam dedim. Fakat motor geldiğinde üzerinde çantası yoktu. Bir de kask ve kilidi de yoktu. Dedim ki kardeşim bak sen hem dedim fiyatı yükseltiyorsun, hem dedim verdiğin sözü tutmuyorsun. En azından dedim ya kardeşim sen buraya kadar gelmişsin. İşte ben sana şunu söz verdim. İşte şuradan bir 500 veya 1000 lira düşeyim gibi. Hani o tür yaklaşımda da bulunmadı arkadaşlar. Yani ben de pireyi hani derler ya, pire için yorgan yakan bir insanım. Yani o saatten sonra artık ben soğudum. Yani bir de orada da hani motorda da çizikler falan vardı. Motorda düşürdü falan, bir şeyler oldu. Neyse yani pire için yorgan yakan bir adamım. Dedim kardeşim kusura bakma almıyorum ben dedim. Motoru almıyorum dedim. Ondan sonra baktı böyle baktı kaldı bana tabii ki. Yani ben kask cekete gördünüz yani hani almaya gitmişim. Ama o saatten sonra bana dese ki al abi sana 25 bin liraya veriyorum motoru veya 20 liraya veriyorum, 15'e veriyorum. Almam abi. Almam. Yani ticaret ahlakı diye bir şey var. Sen ticaret ahlakına uymuyorsan, <clears throat> beni oraya kadar gelip mağdur ediyorsan ben seninle alışveriş yapmam. Yani mağdur oldum ya. Açık söyleyeyim arkadaşlar. Neyse sonuç itibariyle oradan başka bir yere gittim. Oradaki motor da benim hatamdan kaynaklanan, yani 50 cc'ymiş motor. Ben onu fark etmedim. Yani benim hatamdan kaynaklandı o. Gittim baktım 50 cc. Dedim ya kusura bakmayın ben yanlış görmüşüm. Hadi tamam, o benim kendi hatam. Neyse oradan da çıktım. Ondan sonra Manisa'da buldum bir tane. Manisa'daki çocuk da abi sıfır ayarında, etiketleri üstünde duruyor dedi. Yaklaşık işte 5 dakika falan konuştuk telefonda, hani var mı bir şey falan gibisinden. Ondan sonra çocuk yok abi dedi, garanti. Tamam dedim, ben geliyorum dedim. İşte oradan garaja bindim. Garajdan doğru İzmir'e gittim arkadaşlar. İzmir'den Manisa'ya geçtim, özür dilerim. İzmir'den Manisa'ya otobüsle geçtim. Garajda buluştuk. Hemen motoru gördüm, baktım, inceledim. Hoşuma gitti. Ondan sonra direkt motoru aldım arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Sağ salim motorumuzu da getirdik. İşimiz bitti. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bu arada motor ne diye merak eden olursa Volta PS5'miş arkadaşlar. Bu ben RS5 diyordum ama PS5'miş. Yolda gelirken de güzeldi. Keyifli geldim. Yani motorun da gidişi de güzel. Zaten sıfır motor zaten belli. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yani alışverişimizi tamamladık. Turgutlu'ya geldik. Videomuz da burada sona erdi arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.